Merhabalar sevgili öğrencilerim. Konu akışıma genetik şifre ve protein sentezi ile devam ediyoruz. Arkadaşlar, DNA'daki 4 çeşit nükleotit rastgele üçerli gruplandığında oluşan şifrelerimize kod adını veriyoruz. Fakat DNA protein sentezinde doğrudan görev almaz demiştik. Aracı kullanır. Kimdi bu aracılar? RNA'lar. DNA'nın anlamlı ipliği üzerinden sentezlenen ve kalıp olarak kullanılan mRNA'da ise DNA'daki kod adı verilen 3 nükleotitten oluşan şifrelere ne adını veriyoruz arkadaşlar? Kodon adını veriyoruz. Ve bütün canlılarda bu 4 çeşit nükleotidin üçerli rastgele gruplanması sonucunda toplam 64 çeşit genetik şifre, 64 çeşit genetik kod ya da 64 çeşit genetik kodon bulunmaktadır ve bütün canlılar için bu genetik şifre çeşitleri aynı. Peki farklı olan nedir? Bu 4 çeşit genetik şifrenin canlılardaki, canlıların DNA ve RNA'ları üzerindeki tabii ki dizilimlerinde ne vardır arkadaşlar? Farklılıklar vardır. Bu 64 çeşit kodon arkadaşlar doğadaki 20 çeşit amino asitin şifrelenmesinde görev alacak. Yalnız sizler bu 64 çeşidin hepsini aklınızda tutma şansınız yok. Bilmenize gerek de yok zaten. 4 çeşit şifreyi yalnız bilmeniz gerekiyor. Kimdir bunlar? Bu 64 çeşit genetik şifreden 3 tanesi stop kodonları olarak adlandırılır ve herhangi bir amino asiti şifrelemez. Kimdir bunlar? UAA, UAG, UGA. Arkadaşlar, mRNA üzerinde protein sentezi sırasında bunlardan herhangi birinin okunması protein sentezini sonlandırır. Yani protein sentezi bitti anlamına gelen şifrelerdir bunlar. UAA, UAG, UGA. 64 çeşit şifreden 3 tanesini çıkarttık. Bunlar herhangi bir amino asiti şifrelemiyor. Kaç tane anlamlı şifre vardır o zaman? 61 çeşit anlamlı şifremiz var. Bu 61 çeşit anlamlı şifre 20 çeşit amino asiti kodlamada kullanılacak.
Dolayısıyla bir amino asit çeşidi için birden fazla şifre olabilecek. Yalnız her amino asit için birden fazla şifre vardır diyemiyoruz. Çünkü şunu görüyoruz. Yapılan araştırmalar bizi şunu gösteriyor. Bazı amino asit çeşitleri için bir tane, bazıları için iki tane, bazıları için 6 tane, 5 tane. Yani standart bir rakam yok ama şunu söyleyebiliyoruz. Bazı amino asit çeşitleri için birden fazla şifre bulunabilir. Peki bu durumun bize sağladığı avantaj nedir arkadaşlar? Dikkat! Bu durum olası mutasyonlara karşı canlıları koruyan bir mekanizma. Neden? Şifrede bir değişiklik olsa bile yine aynı amino asit gelme olasılığı artmış oluyor. Nasıl? Mesela U, U, U şifresi X amino asitini çağırsın. Bir mutasyon oldu. U'lardan sonuncusu C oldu. U, U, C. O da X'i çağırabiliyor. Dolayısıyla şifre değişse bile aynı amino asit geleceği için bizim sentezlenecek olan proteinimiz ne oluyor arkadaşlar? Yine sentezlenmiş oluyor. Evet, tekrar diyorum. Bazı amino asit çeşitleri için şifrelemede birden fazla kodon çeşidi görev yapabilir. Bu durum olası mutasyonlarda arkadaşlar canlıları korumaya yönelik bir mekanizmadır. Arkadaşlar 61 çeşit anlamlı şifreden hatırlamanız gereken, şunu düzeltelim. Yeni baskılarda düzgün zaten ama AUG arkadaşlar, AUG başlangıç şifresini aklınızda tutmak zorundasınız. Buna biz başlangıç kodonu diyoruz. Başlangıç şifresi diyoruz ve her zaman metiyonin amino asitini şifrelemede kullanılır arkadaşlar. Metiyonin amino asitini şifrelemede kullanılır. Yani metiyonin için sadece bir tane kodon çeşidi şifrelemede görev alır. Şöyle bir tablo karşınıza çıktı. Nedir bu tablo arkadaşlar? Şifrelemede hangi şifre çeşitleri hangi amino asiti şifreliyor? Mesela bakın buraya. Prolin amino asitini şifreleyen 4 ayrı şifre var. Bu ne demek? CCU da okunsa prolini çağırıyor. CCC de okunsa prolini çağırıyor. CCA da okunsa prolini çağırıyor. CCG de okunsa prolini çağırıyor arkadaşlar.
Mesela arginine bakalım. Arginin amino asitine bakalım. Bakın arginin için 6 tane şifre görev yapıyor. CGU, CGC, CGA, CGG, AGA, AGG. Bunların hangisi okunursa okunsun kimi çağırıyor arkadaşlar? Arginin çağırıyor. Mesela histidine bakalım. Histidin. 2 tane şifresi var. CAU okunsa da histidin gelecek. CAC okunsa da histidin gelecek. Şimdi protein sentez mekanizmasında olaylar nasıl gerçekleşiyor? Bir hücrede protein sentezi sürecinde olaylar nasıl gerçekleşir? Bunun üzerinde duralım isterseniz. Arkadaşlar sanki kalıp RNA hücrede hiç yokmuş gibi sıfırdan protein sentezindeki olayları sıralayalım. Elimizde DNA'mız bizim şu yapıdadır. Sarmal yapıdadır. Ve dikkat, protein sentezi olacağı zaman DNA eşlenir mi gibi sorularla karşılaşacaksınız. Sakın ha, DNA kendini eşlemez protein sentezi olacağı zaman. Ne demiştik eşlenme için? Sadece bölünme öncesinde eşlenme olur. Peki DNA sentezi olacağı zaman ne olur? DNA'nın sadece ilgili gen bölgesi açılacak. Yani nereden protein üretilecekse sadece o bölge açılıyor arkadaşlar. Mesela şu alan proteinin sentezleneceği gen bölgesi olsun. Açılan alanda arkadaşlar, açılan alanda hangi iplik mRNA üretiminde kullanılacaksa ona anlamlı iplik diyorum. Ya da anlamlı zincir diyorum. Onun karşısındakine de tamamlayıcı diyorum. Tamamlayıcı. Ve bunların üzerinde ne var? Tabii ki bunların üzerinde şifreler var. Üçlü üçlü gruplanmış şifrelerimiz olacak. Bunun gibi. Yazalım. Şöyle şifreler olsun. Bunların her birine gençler DNA'da üçlük dörtlük şifreleri ne diyorduk? Kod diyorduk. Şimdi mesela size anlamlı zinciri verip karşıdaki tamamlayıcıyı isteyebilirler. Tamamlayıcı.
Buralara ne yazacağım? Ne yazacağız arkadaşlar? Tabii ki kural belli. Bu DNA olduğuna göre DNA'da her zaman adenine karşılık timin, guanine karşılık sitozin. O zaman tamamlayıcıdaki kodları bulun dediklerinde adenin, timin, guanin, sitozin, sitozin, timin, adenin, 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 timin, adenin, adenin. Bu bizim tamamlayıcı ipliğimiz. Ne yapacağız? Anlamlı zincir üzerinden mRNA üreteceğiz arkadaşlar. Şimdi mRNA'mızı sentezleyelim. mRNA anlamlı iplik üzerinden sentezlenecek. Şuradan, buradan mRNA üreteceğiz. Bu bizim mRNA'mız olacak. Bu arada mRNA oluşurken kodların karşısına kodon oluşturacağız ve kodonlardaki nükleotitlerdeki bazlarla kodlardaki bazlar arasında geçici zayıf hidrojen bağları kuracağız. Timine karşılık kim? Adenin. Adenine karşılık urasil, urasile sitozine karşılık guanin. Bu arada şu arada geçici zayıf hidrojen bağları kuruluyor. Geçici zayıf hidrojen bağları. RNA oluştuktan sonra bu bağlar koparılacak ve RNA serbest hale gelecek. Evet, devam ediyoruz. Sitozin, sitozin, urasil. Bu arada bakın dikkat edin, RNA'yı oluştururken adeninin karşısında timin yazmıyorum. Ne yazıyorum? Urasil yazıyorum. Adenin, adenin, adenin ve urasil, adenin, adenin. RNA'mız hazır. Geçici zayıf hidrojen bağları kopacak ve RNA sitoplazmaya geçecek. RNA'yı sitoplazmaya geçiriyorum. Geçirdim. RNA sitoplazmaya geçince ribozom organelinin arkadaşlar küçük alt birimine tutunuyor. Bu ribozomun küçük alt birimi. Ribozom küçük alt birim. Ribozomun küçük alt birimi. RNA'mızın üzerinde şifrelerimiz var. Nedir bu şifreler? Hemen bakalım. A, U, G, C, C, U. Tabii ben burada mümkün mertebe kısa tuttum arkadaşlar ama bu kadar kısa olmaz. Onu da söyleyeyim. A, A, A ve U, A, A. Şimdi mRNA ribozomun küçük alt birimine bağlandı. Bir sonraki aşama başlangıç kodonu okunuyor ve başlangıç kodonuna karşılık gelen tRNA devreye geçiyor. Bakın hangi tRNA harekete geçecek? Şu.
Buradaki AUG'ye karşılık gelen antikodonu olan tRNA U, A, C harekete geçiyor. Sitoplazmadan daha önce aktifleştirilmiş olan metiyonin amino asitini bağlıyor ve alıp ribozomun buraya geliyor. Metiyonin amino asitini aldı geldi. U, A, C antikodonu. Dikkat! U, A, C antikodonu ile AUG arasında yine geçici zayıf hidrojen bağları kurulur. Şunlar da yine geçici zayıf hidrojen bağları. Arkadaşlar, başlangıç kodonuna ait olan metiyonin gelince hemen akabinde ribozomun büyük alt birimi bunlara bağlanıyor. Ve ribozom mRNA üzerinde soldan sağa doğru kayarak okunmaya devam ediyor. Sırada ikinci şifre. CCU okundu. Arkadaşlar, CCU okunduğu zaman kim harekete geçecek? Hangi tRNA? Tabii ki CCU'ya uygun antikodon ucu olan, yani GGA. Ne getirecek bize? CCU kime karşılık geliyor? Bakalım. CCU kimi çağırıyor? Prolin. Sitoplazmadan prolin amino asitini bağlayacak ve ribozomun büyük alt biriminin olduğu bölüme taşıyacak. Ve yine GGA geçici zayıf hidrojen bağları kuruldu. Dikkat! İki amino asit yan yana geldiği zaman rRNA enzim gibi davranarak birinci amino asitin karboksil grubundaki karbonla ikinci amino asitin amino grubundaki azot arasında ne kuracak? Peptit bağlarını kuracak ve amino asitler birbirine bağlandı. İki amino asit birbirine bağlandığı an ilk gelen tRNA'nın görevi bitti arkadaşlar. Bunun görevi bitti. Hop. Buradan çıkacak, amino asiti bırakıp sitoplazmaya geri gelecek. Yani artık bu şekilde sitoplazmada boşta ne yapacak? Bekleyecek. Üçüncü amino asitimiz, yani üçüncü şifremiz okundu. Kim? AAA. Harekete kim geçecek? Şu. AAA'ya karşılık T, C, U, U, U. Antikodon olan tRNA harekete geçecek. AAA kimi çağırıyor? Bakalım AAA kimi çağırıyor? Hemen tablodan bulalım. AAA buldum. Kimi çağırıyormuş? Lizin. Hemen sitoplazmadan daha önceden aktifleştirilmiş olan lizini peşine takıyor. Hop buraya geliyor.
Lizin geldi. U, U, U. Geçici zayıf hidrojen bağlarımızı kurduk. Arkadaşlar lizin geldiğinde yine iki amino asit yan yana geldi. Hemen bu zincire ilave oluyor. Tekrar bir peptit bağ kuruyoruz. Ve artık ilk gelmiş olanın görevi bitti. Yani bunun da görevi bitti. Buradan bunu da alıyoruz. Bu da sitoplazmaya geçiyor. Ve burada tekrar okunursa, tekrar ihtiyaç olursa bekliyor. Ne zamana kadar bu işlem devam ediyor? Anlamlı okundukça tık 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 yeni zincire, yeni amino asitler zincire ilave edilmeye başlıyor. Ne zamana kadar? Ta ki stop kodonu okununcaya kadar. Stop kodonu okunduğu an en son bekleyen tRNA'nın da görevi bitiyor ve böylece bizim proteinimiz hazır hale geliyor arkadaşlar. Ve protein ribozomdan çıkıyor. Düz bir zincir olarak çıkıyor. Yani sentezlenme işi bitti. Mesela bu bizimki kısa ama olsun, üçlü olsun. Bu şekilde çıkacak. Neydi sıralamamız? M, P, L ve arada peptit bağlarımız. Bu şekilde çıktı. Arkadaşlar proteinin bu şekilde ribozomdan düz zincir haline çıkmış olduğu yapısına biz primer yapı diyoruz. Dikkat, proteinlerin bu yapısı işlevsel değildir. Daha sonra katlanacak, bükülecek, işlevsellik kazanacak. Sekonder, kuarterner ya da tersiyer yapı dediğimiz yapıya geçecek ve almış olduğu yapının özelliğine göre de o hücrede istenilen işlemde ne yapılacak arkadaşlar? Kullanılmış olacak. Bu şekilde arkadaşlar istenilen sayıda, istenilen sırada amino asit çeşidi kullanılarak istenilen protein sentezlenmiş oldu. Evet, süreç bu şekilde tamamlanmış oldu arkadaşlar. Burada da şemada da görüyorsunuz, okundukça zincire yeni amino asitler ilave ediliyor ve arkadaşlar protein sentezi tamamlanıyor. Arkadaşlar burada DNA üzerinden gerçekleşen olayların bir özet şemasını görüyorsunuz. Bir olay replikasyon, DNA'nın kendine eşleme süreci. Ne zaman gerçekleşir? Sadece hücre bölüneceği zaman olur. Prokaryot hücrelerde bu olay nerede? Sitoplazmada. Eğer hücremiz ökaryotsa bu olay nerede meydana gelecek? Çekirdekte meydana gelecek. 2 numaralı olay transkripsiyon, yazılım. DNA üzerinden RNA'ların oluşturulması.
Ne zaman olur? Protein sentezi öncesinde olabilir arkadaşlar. Bak olabilir diyorum. Neden? Eğer hazırda RNA varsa onu da kullanabiliriz. O yüzden zorunlu değil ama olabilir. Prokaryot hücrelerde nerede gerçekleşir? DNA'nın olduğu yerde, sitoplazmada. Ökaryot hücrelerde nerede gerçekleşir? Yine DNA'nın olduğu yerde, çekirdekte gerçekleşir. 3 numaralı olay translasyon, okunma. Arkadaşlar her protein sentezinde mutlaka olacak. Mutlaka olacak ve hücre ister prokaryot olsun, ister ökaryot olsun okunma işlemi her zaman nerede olur arkadaşlar? Ribozom organelinde olur. Ve şunu asla unutmayın. Ribozom organelinin görevi her zaman aynıdır, değişmez. Hangi hücreden geldiğinin bir önemi yok. Burada önemli olan sentezlenecek olan proteinin çeşidini belirleyen nedir? Kalıp RNA'dır arkadaşlar. mRNA'dır. Dolayısıyla mRNA kime aitse, hangi canlıya aitse sentezlenecek olan protein de onun olur. Pratik bilgi kutucuğumuzda hatırlatmış olalım. Aynı RNA ihtiyaç halinde tekrar tekrar ne yapabilir arkadaşlar? Kullanılabilir diyoruz. Polizom ya da poliribozom dediğimiz yapı neden oluşuyor? Amaç ne? Arkadaşlar bazen aynı proteinden hücrede çok sayıda ihtiyaç olabiliyor. Aynı proteine fazla sayıda ihtiyaç olabiliyor. Bunu hızlandırmak adına çok sayıda ribozom yan yana geliyor ve polizom adı verilen yapıyı oluşturuyor. Polizom birkaç ribozomun bir araya gelmesiyle arkadaşlar oluşan yapının adı. Polizomlar bize nasıl bir avantaj sağlıyor? Bu arada şu okların ucunu düzeltirim arkadaşlar eğer şeyse sizde de böyleyse. Bu tarafa doğru olması lazım doğrusu. Hemen. Arkadaşlar polizomlarda bir RNA sırayla polizomu oluşturan ribozomlarda okunuyor. RNA aynı. Mesela burada birinciden başlamış, dördüncüden çıkmış. Aynı mRNA, tek mRNA kalıp olarak giriyor ve çıkıyor. Dolayısıyla aynı kalıbı kullanacağım için şu protein eğer X ismini alıyorsa bu da X, bu da X, bu da X arkadaşlar. Yani ben bu sentezi yaptığımda X proteininden kaç tane elde etmiş oldum arkadaşlar? 4 tane. Sadece işlemin süresi kısaldı. Aynı anda yan yana bulunan 4 tane ribozomdan bunu geçirmiş oldum. Demek ki polizom oluşturmanın bize sağladığı avantaj nedir sorusunun cevabı aynı anda polizomda bulunan ribozom sayısı kadar aynı çeşit proteinden sentezlemiş olduk. Polizomun da bize sağladığı avantaj budur diyoruz.
Örnek bir sorumuz var ve bu sorumuzla arkadaşlar konu akışımızı tamamlayacağız. Prokaryot ve ökaryot hücrelerde protein sentezi sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi ortak gerçekleşmez? Arkadaşlar cevap üzerinden hemen belirteyim. Çekirdek, prokaryotlarda çekirdek yok. Dolayısıyla kalıp RNA prokaryotlarda nerede olur? Sitoplazmada olur. Bu durum prokaryot ve ökaryotlar için ortak değildir. Diğer şıklardaki ifadelerimiz, açıklamalarımız hem prokaryotlar hem de ökaryotlar için ortaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük konu akışımızı burada tamamlıyoruz.